Chat hoş geldiniz. Yani.
Arka düştü.
Var arka var, bir tane daha var, bir tane daha var, bir tane daha var. Tamam düştü.
Senden var.
Bir düşman kaldı.
37 ya.
37 mi yoksa 30 mu 7? Bak gösterecek bu. Aa.
Spike C'de düştü.
Fenerliyim.
Fenerbahçeliyim, otizmliyim.
Ha Fevriymiş. İzle şimdi.
Evet.
Bu el en az 2 kill.
Tabii efendim.
Ananı avradı sikeyim. Demedim mi ama sana?
Beni biraz özleyin. Bir düşman
Oy, çok güzel oynuyor lan adam.
İyisin. Ay lal lan.
Bu adam iyi oynadı.
Benimle henüz
Aha.
Sersemliyken vurdum abi.
Ay ama malım ya ben.
Yerler.
Mal, 40 vurdum 40. Bu adam 3 vurmuş.
<laughs> Koymuşum.
Benden bir fazla. Benden iyi.
Ergün Pembe benden iyi.
Maç boyu ben bir 12 tane bitiririm de.
Ha bu.
Elimi kolumu 5'te parmağımı. Sakin ol. Neyse dur şey yapayım. Çözüyor büyük ihtimalle Spike ama umurum değil.
Ah be olsun abi.
Ay! Göster bakayım cimcime.
Ah.
Ben oraya gidersem beni öpsünler.
Düşman görüldü.
Bir dakika.
Doğru ses almışım.
Sen bu spike'ı düşürürsün orada kesin.
Bak bak daha kendimi göstermiyorum. Ben kendimi görmüyorum.
Nasıl gördü, ben kendimi görmüyorum amına koyayım.
Bu hayırdır ya. Sarılara biteriz.
Hareketlere bak.
Yerleştirildi.
Aaaa! Ölürsün ki kanka. Ekstra oynayacağım ben şimdi, merak etme.
Hey.
Nice oğlum.
Atladı geliyor. İyisin, bir tane daha var.
3, 2, 1. Şurada ölmüş.
Eyvah.
Aaaa! Yani.
<laughs>
Geride kaldı. Sorun ben, sorun ben, sorun ben, sorun benim.
Ne oluyor ya?
Sen burada ne yapıyorsun ya?
İyi oldu.
Eyvah. Bu beyazlarda temizleme sonu çekiyor musun sıkıntı?
Aaaa!
Oğlum bak ben bu sobayı parçalayacağım ama çok az.
Kanka sen ölürsün. Kanka you are dead man. You are dead man. Ben bu sefer bu şeyi öldüreceğim.
Pırıl pırıl.
Ya ben bu maçta öldüremiyorum, öldüremiyorum. Yeter ya chat.
Bak Vice'ı öldüreceğim. Onu da sana hediye edeceğim belki.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Helal oğlum sana be. İşte sen busun. Yemedi fake'i.
Oo, koymuş.
Siktik. Böyle sikeriz.
Saldıranlar kazandı.
Ben niye A geldim tek başıma? Ben mal mıyım ya? Trap kızı. Seni hiç izlemedim ama büyük ihtimalle haksızsın ya.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Çok güzel. Anneni yiyeceğim ya senin şimdi.
Ve son.
Of, kömür vandal.
Gözlerini kapatalım.
Ah ben vurdum sandım.
Spike'ımız düştü.
Ya ama OP'ni sikeyim ya.
Spike B'de düştü.
Oo yağmacı. Titrek eyvallah ya.
Ya sen ne
<laughs>
Ne görecekler ki? Spike'ı yerleştir.
Oraya dikkat bu arada. Bak dedim.
Spike A'da düştü. Spike bende. Burada kuralları ben koy. Bir düşman kaldı.
Oo. Yapma. 50 liralık oynayış. 50 liralık bitiriş. Aferin. Aşkım çok pardon. Don ben.
Peki o E neydi?
O E mi?
Amerika'daki OE.
Biri işaretlendi.
Kaçıyorlar, kaçıyorlar, yanıyorlar, yanıyorlar. Yanıyorlar.
Abi.
Merhabalar arkadaşlar. Sus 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 sus.
Bir dakika.
Ya bak bak bak. Beni kim plat yaptı sandım.
Oynamak istemiyorum.
Ben hızım.
Ben hızlıyım.
Seni bulacağım.
Alın infoyu babaya.
Gitme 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 gitme.
Bir düşman kaldı.
İyisin.
Asistler.
Sen oraya, sen oraya, ben götümü koyacağım.
Ezan okunuyor. Aziz Allah. Buradan gelmez herhalde yamyam.
Gelebilir.
Geldi amın oğlu ama babana neyim yanıyor. Ben de var, ben de var, ben de var.
Yok mu?
Değişik ortamlar bende var.
Kronomi.
Bende var, bende var, bende var.
Oo! Neredesin amka vuran ya? Neredesin ya?
Bir düşman kaldı.
Ya ben az önce buradaydım ya, karşıma çıksana ya. Ağlam göremedik ya. Oldu mu? 5 kille
Savunucular kazandı.
41 ile bitiriyorum abi.
bitirdi bir de. 5 kille bitirdi.
Kahveler benden.
Rezil herifim ya. Chat Allah'ına emanetsin. Kendine dikkat ediyorsun. Sağlıcakla kalın.